Şurada yirmi dört tane kamp tüpü vardı. Bir ara büfeye gittim geldim, yerde bir tane küçük tüp gördüm. Küçük tüp görünce, yerde görünce hemen tüpleri sayma gereği duydum. Tüpleri saydım, baktım on iki tane tüp eksik. Hemen e, polise haber verdik. Polis kameralardan tespit etti ki iki saat öncesi yine çalmışlar. Polis tespit etti hırsızı, kırmızı bir kartal gelmiş bizim tüpleri almış. Ama gel ertesi günü yine aynı şahıslar, yine aynı araç, öğlen vakti yine tüp çalmaya gelmiş. Bu sefer sanayi tüpünü almaya gelince karşı komşu öt möt diye yakalıyor. Kaçıyorlar o sırada. Eğer öyle korktuk ki artık bedenimiz, tenimiz para etse bizi bile çalacaklar. Nerede bir kırmızı kartal görsem psikolojim bozuldu. Şimdi acaba tüplerimi çalacaklar diye şüpheleniyorum. Ama polis yakaladı, tutuklandı. İnşallah başkasının da başına iş açmazlar.